Havalar soğudu, sebze ve meyve fiyatları arttı.
Fiyatlar normal. Yani vatandaşa göre yüksek ama bize göre normal. Geçen aya göre %20 artış var. Bu ayla geçen ayın arasında %20 artış var.
Bir süredir mevsim normallerinde seyreden hava sıcaklıkları yerini soğuk ve yağışlı havaya bıraktı. Bu durum tezgaha zam olarak yansıdı.
Kış sezonuna girdik. Bütün ürünler sera ürünü. Bir de sadece şu anda Akdeniz bölgesinden geliyor. Sebze meyve Akdeniz bölgesinden sadece oradan geldiği için fiyatlar normal. Yani vatandaşa göre yüksek ama bize göre normal. Neden normal? Çünkü arz ve taleple yürüyen bir ürün bunlar, yetmiyor. Neden yetmiyor? Sadece tek bölgeden geldiği için yetmiyor.
İstanbul Yenibosna'da bulunan sebze ve meyve halinde domates ve biber geçen aya göre fiyatı en çok yükselen ürün.
Domates 55-60 lira, biberler 65-70 lira. Diğer kışlık sebzeler de yüksek şu anda. Beyaz lahana 25 lira, kırmızı lahana 40 lira. Salatalık yüksek, o da 45-50 civarında. Kokteyl domates 80-90 lira, salkım domates 80-90 lira. Şimdi bunu kışlık kıvırcık, göbek marul, taze soğan, maydanoz bunlar da aşırı yükseldi. O iklimle alakalı. Şöyle bir adet kıvırcık müşteri 35 TL. Maydanoz 10 TL, dereotu 10 TL. Eskisi gibi 5 lira 3 lira yok artık. 10 lira.
Sadece havaların soğuması değil, aynı zamanda maliyetler de çok arttı.
Maliyetler çok yüksek. İşte nakliye yüksek, ambalaj yüksek, işçi maliyetleri çok yüksek. Bir de işçi şu anda 1,5 1500 lira yevmiyeye çalışıyor. Az rakam değil. Onun gibi bir sürü masraf bir araya gelince ürüne yansıyor.
Halde fiyatı düşük olan tek ürünse limon.
Yani düşük olan sadece limon var. Limon neden? Bu sene limon çok. Çok oldu mu para yapmıyor. Limon 15-20 arası.
Esnafa göre fiyatlar bir süre daha böyle devam edecek. Ancak ürünlerin bollaşmasıyla birlikte özellikle ocak sonuna doğru normal seviyeye gelmesi bekleniyor.